Ay yeter Can! Bıktım mağara kadını taklidi yapmaktan.
Aslısı, seni böyle gördükçe aklıma sadece Neandertaller geliyor. Tutamıyorum kendimi.
Ay Allah'ım ya, ne zaman açılacak şu kuaförler? Aynaya ne zaman baksam korku filmi efekti gibi.
Bir karantinalı sözü der ki, son saç kesildiğinde, son burun kulu alındığında, son ustura yüze değdiğinde beyaz adam kuaförlerin kıymetini anlayacak.
Ay Can hadi inat etme de. Keselim artık şu saçlarını ha.
Hayır! Kuaför İsmet abiye söz verdim. Ondan başkasına kestiremem.
Ay İsmet abi, İsmet abi. Neymiş bu İsmet abi?
İsmet abi çok can tabi abimiz. O sadece bir kuaför değil, o bir yaşam koçu, o bir guru, o bir süper insan formu.
Mesela herkes çayını şekersiz, tek şekerli ya da şekerli içerken İsmet abi bol kıllı içer. Tüm berberler yakışıklı kardeşim, yakıyorsun ortalığı, dikelim saçları diye müşteriye yağ çekerken İsmet abi
Oğlum bu tipi ne yapsak düzeltemeyiz. Sen bir kaportacıya git, çekiçle düzelttir kendini. Hadi siktir git lan.
diye ayar verir. Alınmazsın İsmet abi. Günahı kendinde ararsın. İsmet abi futboldan anlar.
Aslında her sezon başı toplayacaksın bütün futbolcuları. Teke tek maç yaptırıp canlı yayınlatacaksın ki bütün kazmalar ortaya çıksın. Biz de kime sayıp söveceğimizi bilelim.
Arabadan anlar.
Hasar kaydı seksen bin lira sigorta şişirmesi. Keyfe gider bütün araç boyalı. Şaselerde oynama yok, tertemiz araba. Oldu canım. Eşeğe binmek istesek arabayı değil sahibini satın alırdık. <laughs>
Siyasetten anlar.
Demokrasi, otokrasi yalan dolan. Ulan iki kardeşe miras kalıyor da evi paylaşamıyorlar. Herkes birbirini düdüklemeye çalışıyor. En iyi düdükleyen evi alıyor. Aha, al sana siyaset.
Kadından da en iyi İsmet abi anlar.
O Adriana Lima'lar, Irina Shayk'lar hepsi fasafiso. Liseliler bilmez. Bizim zamanımızda bir Emanuela serisi ablamız vardı. Sylvia Kristel. Sırf pembe donunu görmek için evi, arsayı üstüne yaparsın. Rahmet istedi rahmetli.
İsmet abi sadece bir İsmet abi değildir. Hem sen bana söylüyorsun, sen niye kestirmiyorsun saçlarını, böyle Bob Marley gibi takılıyorsun? İstersen ben kesebilirim saçlarını.
Hayır! Necdet abiye söz verdim. Ondan başkasına kestiremem.
Necdet abi?
Necdet abi çok naif bir abimizdir. Misal herkes kahveyi az şekerli, şekersiz ya da şekerli ısmarlarken Necdet abi falına da bakar.
Kız sana bir yol var. Yalnız otoyola girme, çok pahalı oluyor. Kol gibi girer vallahi.
En iyi dedikoduyu Necdet abi yapar.
Ay kız demeyeyim demeyeyim dedim de demezsem içimde patlayacak. Bu yan dükkandaki manifaturacı Hülya var ya. Kocasını aldatmış. Ay şimdi ne var bunda diyeceksin. Bunda bir şey yok da işin ilginç yanı kocasını aldattığı kişinin yine kocası çıkması. Beyin error verdi değil mi? Bak şimdi dinle. Bu iki gerizekalı birbirlerinden habersiz arkadaşlık sitelerine giriyorlar. Binlerce insanın arasında yine birbirlerini buluyorlar. E tabi ilk buluşmada her şey ortaya çıkıyor. Yok kız, ayrılmadılar. Haftada bir gün kocasından gizli yine kocasıyla buluşuyormuş. Fantezi senin anlayacağım.
En iyi yemek tarifini Necdet abi verir.
Patlıcanı sütün içine yatıracaksın. Tam iki saat. Böyle süt patlıcanın ciğerine ciğerine işleyecek. Sonracığıma patlıcanı fırına koy, kırk beş dakika közle. İçine sarımsak, soğan, biberi, domatesi böyle küçük küçük kes, iyice ez. Yap bundan bir tane kuzu gerdanın altına yatak, yedir herife. Ay tavlamayacağın erkek kalmaz.
En iyi gelin başını Necdet abi yapar.
Ay bakayım şu damadın tipine. Aa yok, bundan koca falan olmaz. Bu bir seneye boşar seni, altınları da üstüne konar. Bak bak nasıl sıkmış kendini. Cimri bu cimri. Sen git başka damat bul, ondan sonra gel.
Necdet abi sadece bir Necdet abi değildir.
E ne yapacağız o zaman? Paleolitik çağa devam.